Evet, bugün arkadaşın getirdiği yavruları annenin altına verdim. Anne yalamaya başladı. Bebekler de emerse muhteşem olacak. Annem al. Meme, memeni bulamadılar ki anneciğim. Şu da altında ısıtma şeyi var. Bundan sonra da anne ısıtacak artık. Anne bakacak. Evet arkadaşlar, şimdi konuşuyorlar diye yok şöyle yok böyle yok bilmem ne. İşte ben bunlara bakıyorum. Annesiz bebekler, annesiz kediler, annesiz kalan. Al anneciğim, şurada meme. Memeyi bulamadı ki. Hı, meme meme al meme. Hı. Buldun mu memeyi? Anneciğim meme şurada, meme şurada. Al, al ısır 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 memeyi ısır. Anne şu memelerini bir memeni ver de memeni bir. Anne memeni bir ver hadi. Bunların daha gözü açılmamış bakın. Bir ısırsalar aslında memeyi, bir alsalar. Anneciğim dur. Anneciğim dur mememi. Kızım bunlar da meme ya. Aman kedi ya. Yavru ya onlar da. Hadi onları da emzir. Bunlar on birinci şey oluyor, bebekleri oluyor. Hı. Anne kabul etti. Bebekler memeyi bulamadı. Bunlar büyükler kendi bebekleri. Hı. İşet yavrum. Aferin benim anneme ya. Hoştaynım ya. Hı. Benim torunum nerede?
Evet arkadaşlar, bu iki bebeği annesi bırakıp gitmiş. Arkadaş da bana getirdi. Ben de dedim, ben de dedim bir tane Holstein var dedim. Holstein'e dedim götürelim dedim. Holstein dedim, kabul ederse dedim. Aleykümselam arkadaşlar. Meme emeceksiniz. Meme, meme, meme. Meme anneciğim, meme. Meme orada değil. Meme burada. Ne haber kız? Hey! Bebeğim senin gözün oldu. Merhabalar arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz. Arkadaşlar bunlar annesiz kalmış. Anneleri istememiş. Ben de benim kedime getirdim. Kabul eder mi diye. Kabul etti ama bebekler memeyi bulamıyor. Bak şurada meme. Meme şurada. Hı. Gene olmadı ya. Anneciğim o senin akranın değil. Gel. Hoştan gel. Hoştan al. Annem al. Ya o senin akranın değil. O senin akranın değil. Torun.
Bu bebeğim de hasta olmuş ya. Annem bir yatsan da şu bebeler bir emse mi memenden ya? Bir sürü meme var, emmiyorlar ya. Dur. Aç şu ağzını. Aç şu ağzını. Dur. Memeyi bulamadım ya. Bir dur. Kızım dur. Şşş. Orada ememiyorlar işte. Annem. Gelir misin lütfen? Hoş gel anneciğim gel. Yat annem şuraya. Yat. Hı. Ya önüne geleni şey yapıyor bu. Annem şu bebeler bir emsin seni ya, bir dur. Memeler süt dolu ama em, bir emziremedim ya. Aç şu ağzını em. Dur. Anneciğim tamam yalıyorsun da emmiyorlar, emmiyorlar. Hani emmeleri lazım ya.
Ya ben böyle bir... Al meme, al meme, meme. Al meme, em. Em. Ya. Emmiyorlar arkadaş ya. Anneciğim memenden emecekler ya hani. Bak şurada meme, şurada, şurada meme, şurada. Meme de bildiğin süt var mı? Tamam anneciğim yaladın bak. İşettin, işediler. Meme şurada ya. Annem. Şu bebekler bir emsin mi memeden? Şunların keyfe bak, orada da oynuyorlar. Annem bebekler bir emsin mi memeden? Çatlı da tatlı da emmiyorlar işte ya. Memeden bir tutsalar aslında. Neye baksanıza. Holstein. Anneciğim şu memeli bebe aman. Arkadaşlar şunu der misin? Bunu yapar mısın? Şöyle yapar mısın? Yok adımı söyle, yok babamı söyle, yok bilmem ne. Öyle bir şeyler yapmıyorum arkadaşlar, tamam mı? Kustun mu sen? Annem. Şu bebeler bir memekten bir emsin mi?
Memeyi bilmiyor kimse. Bunlar annesi bırakıp gitmiş. Benim de dedim bir tane Holstein'ım vardı. Ha, bıraktı gitti. Arkadaşlar ben bir memeyi tutturayım. Yayını yeniden açayım.